Şu duvarın ne taşsın oğlum?
Burada ne aslanları kediye dönderdik.
Doğru konuşuyor.
Sana mı soracağım ne söyleyeceğim?
Onunla konuşma abiye karşı. Alın bunları. Bırak ya. Guantanamo hapishanesi mi lan bırak?
Eğer idarenin kurallarına uymazsanız sizler için iyi olmaz.
Bence bunlarla fazla uğraşmayalım. Sıkıntılı adamlar. Başımıza iş açabilirler.
Kim bu gardiyanlar? Tespit edin sustura.
Eğer tespit edilirse hayatım biter.
Sami Ağa'nın sana çok selamı var. Bu emaneti sana yolladım.
Ben bitersem siz de bitersiniz Cengiz, ona göre.
Ateş olsa cürmü kadar yer yakar.
Yerin dibine de girse bulup çıkaracağız onu.
Bu cinayet bizim olayla bağlantılı abi. Seyfiye silahı bu namussuz indirdi.
Kim yedi bu yavşağı o zaman?
İşinin patlamasını istemeyen biri abi.
Cihangir de bu cezaevine gelmiş lan. Namusuma sikecekler bizi. Sami Ağa'ya mektup atak da bizi başka cezaevine aldırsın.
Vallahi adamlara helal olsun. Cezaevinde düşmanlarının hepsini yemişler.
Ben burada bu sistemi kuruncaya kadar hayatım sikildi lan. Bu saatten sonra beni bozacak adamın tamamına koyarım.
Karavana. Bak hele abi nasıl bir yere geldik ya. Mahkumu ayrı dert, gardiyanı ayrı dert Allah'ını seveyim.
Cihat abinin çok çok selamı var. Diyarbakırlı, firarlar Lordu Cihat.
Elde avuçtakini tükettik. Artık paraya saldıracağız. Bu kadar mahkumu kovalamak kolay değil ha. Allah yardımcıları olsun. Amin. Allah günahımızı affetsin.
Aslanlarım benim.
Ustanız geldi babalar.
Eyvallah tostçu. Baba adamlar kıyak adamlarmış. Sen oradan bir kağıt kalem ver de bir pusula yollayak.
Piç misin?
Bir şeyler yapak Keno. Bir an önce çıksınlar. Daha düşmanımız bitmedi.
Kan davasının firari cinayet zanlılarından Arif Adakaner olduğu
Yaptı lan bunu kardeşlerimize.
Cihat'a söyle. Hedef o. Onu ortadan kaldırıp kendilerini sağlama alacaklar.
Yürüyün gidek lan. Kimse orospu çocukları bulup öldürek.
Abi mekanlarını bulduk. Samilere bağlı bir grupmuş.
Ney? Sami mi?
Biz sağlamdayız abi. Götleri yenmez buraya gelmiyor.
Anlayacağın Necip, bunları temizlemek için sağlam bir adam lazım bana.
Abi Yahya diye biri var. Çift müebbet almış. Yanında sağlam adamları da var ha.
Selamın aleyküm. Bak Savaş, sistem var. Sonra buranın düzeni var. Sen, arkadaşların bu düzene uyacaksınız.
Kafana göre. Hadi kal sağlıcakla.
Amına kodumun topu sana demedim mi lan ben? Amına kodum. Git söyle abine. Bitti lan. Bitti lan saltanatınız. Amına kodumun çocuğu. Siktirin gidin lan. Amına kodumun çocukları.
En baştan 200 bin veririm. Ondan sonra kelle başı 100 bin. Daha da konuşmasın.
Kelle başı ele verdi.
Ne?
Ben de kabul ettim.
Bu ne amına koyayım? Harçlık veriyor lan sanki.
Zaten öldürmeyi öldüreceksin. Bir de yolunu buluyorsun.
İyi lan iyi, tamam.
İnşallah hepimiz tahliye oluruz lan kardeş.
İnşallah abi. Vallahi geceden beri dua ediyorum.
Ne diyorsun emmi? Özgürüz mü bugün?
Ben her gün özgürüm oğlum.
Şimdi arkadaşlar Allah'ın izniyle sağ salim gideceğiz, geleceğiz.
Gereği düşünüldü. Sanıklar Gökhan Didicibaşı, Serdar Avcılar, Vedat Karahan, Cabbar Şafak, Mecit Ekinci, Garip Ciniviz'in tahliyesine, diğer sanıklar yönünden tutukluluk hallerinin devamına, duruşmanın ileri bir tarihe ertelenmesine karar verilmiştir.
Bu elektrikçi Metin, bu tostçu Necati. Her yere girip çıkıyorlar. Bir isteğiniz, bir ihtiyacınız olursa sizlere yardımcı olacaklar.
Ulan o müşahediyede yatan piçe öyle bir şey yapacağım ki bütün hapishane ayağını denk alacaklar.
Salih'in adamları, yanında giden çocuklar. Bunlar her deliğe giriyor. Bize nerede olduklarını söyleyecekler. Biz eylem yapacağız.
Bundan sonra onlardan birini görüp de indirmezseniz var ya, eğer korkan varsa şimdiden siktirsin gitsin.
Önce mahalleyi temizlemeliyiz kardeş. Çünkü orası sizin kaleniz.
Günde kaç tane koyuyorsunuz aslan?
Ne yapacaksın oğlum? Torbacı mı olacaksın?
Yok, bugünkü hasılatlar bana da ondan.
Hadi lan sen.
Ne diyorsun lan?
Bir daha sizi burada görürsem kafanızı keserim ha.
Çoluk çocuk içinde mi lan? He?
Tamam bir dakika.
Yavşaklar.
Tamam.
Lan bir dahaki sefere ölürsünüz ha.
Bize burada baktığında ne olduğu anlaşılmayan kameralar çözecekler. Senden ricamız bize bu konuda destek olman abi.
Tamam. O iş bende.
Oğlum bak lafı fazla uzatmayacağım. Cihangir'i indir. Ben de sana 30 bin vereyim hemen.
Diğerleri arkadan gelecek biliyor musun? Tam bu aslan oyalandı. Diğer yavşaklar gelecekken tam bir aslan geliyor. At elindekileri! At! At! Lan Yahya! Senin amına koyacağım oğlum! Bana çakallarını değil lan! Kendin gel! Lan bu hapishane ya sana ya bana mezar olacak! Amına koydum!